Çalıştım ben. 5 tane başbakanla evet, yakın çalıştım ben.
Rekor sizde mi yoksa değişme?
Şimdi bakın demin kurumlardan bahsettik. Şimdi dağıtımı da anlatayım da buraya atlarsak yazık olur.
Tabii.
Kamuoyu da bilgilenmemiş olur. Şimdi kurumsallaşmak çok önemli. Zaten ne diyoruz? Demokrasi kuralları ve kurumlar rejimidir. Kurum çok önemli kurum. Ya bizim Osmanlı'dan aldığımız kurumlar devam ediyor. Şimdi bakın dağıtım nasıl, yani nasıl bir kurumlaştı? TEDAŞ nasıl bir kurum olunca niye oldu? Enflasyon %125. Elektrik, su, havadan daha önemli hale gelmiş. Elektriğe zam yaparsanız işte vatandaşın nasıl perişan olduğunu görüyorsunuz. Büyük zam yapmamanız lazım. Biz dağıtımda onu ayrı bir program bile yapabiliriz. Hangi önlemler aldık? Kimse para ödemiyor. Müthiş yolsuzluklar var. Kayıp kaçak süper. Endeks memurları yanlış okuyor. Fabrikalardan farklı rakamlar şey yapıyor. Yeraltı su şeylerinden tarımsal sulamada hiç kimse ödemiyor. Güneydoğu hiç ödemiyor. Güneydoğu'dan hiç para alamıyorsunuz.
O tarihte öyleydi işte.
O tarih. Ha, biz ne yaptık? Muhtarları tahsildar memuru yaptık. Fabrikalara ödeme kolaylığı getirdik. Kayıp kaçakları yolsuzluk. Şimdi anlatsam ne yolsuzluklar yakaladık. Bunun üzerine bizim tahsilat ne oldu biliyor musunuz? Öyle para doldu yani parayı koyacak yer bulamıyoruz. O günlerde de işte ekonomik krizler hep var Türkiye'de oluyor. Doğan Aykon Bey Devlet Bakanı o zaman şeyden sorumlu.
Ha, evet, doğru.
Öyle bir para oldu ki ben Temmuz ve Ağustos hazineye şey verdim, tahvil aldım. Hazine bonosu aldım. Ve 2 ay bütün Türkiye'nin memurları TEDAŞ'ın topladığı şeylerle ödendi.
Maaşları onlar.
Evet, o kadar para topladık. Yani o kadar para toplandı. Yatırımları en büyük, hatta orada ciroyu da söyleyeyim. Bakın Türkiye'de her zaman Tüpraş birinci olur. Hani Türkiye'deki 500 şirket açıklanır ya.
Evet.
94, 95, 96 rakamlarına bakın. TEDAŞ birinci olmuştur.
Bravo.
Tabii.
Ama sizi başarısız kıldılar.
Hayır kılmadılar.
Özelleştirme yaptılar.
Hayır başarısız olur mu? Bana danış.
Kamu başarısız dediler.
Başarısız niye? Ben Kenan'ı...
Özelleştirmenin temel gerekçelerinden birisi bu değil miydi?
Hayır efendim.
Hayır, özelleştirme için diyor.
Tabii.
Hayır
Bahane olarak başarısız deyip
Hayır.
başarısız değil. Bakın ben Danıştay'dan sonra ben 3 kere istifa ettim.
Hantal dediler, başarısız dediler.
Onları ayrı anlatırım. 3 kere istifa ettim. Danıştay bana dedi ki genel müdür çok başarılı. Ben geri döndüm. 3 kere geri döndüm.
hatırlıyorum.
Danıştay kararlarını uygulamadılar. Niye aldılar onu da söyleyeyim. Ben insan hayatına çok önem veririm. Eğitim dairesine bir daire başkanı atamıştım. Dedim ki bak çok önemli, bir sürü insanımız ölüyor. Bu sene kaç, yani işte direkten söylediniz ya, direkte elektrik çarpıyor, tedbir almıyorsunuz veya düşüyor. Ölümler işte yılda 200-300 tane şehit diyorum ben aslında, onlar ölüyor.
Doğru. Görev şeyi.
Dedim ki bak eğitim dairesi bak kardeşim bütün müesseseleri eğiteceksin. Şey vereceksin, geleceksin diye bir sene sonra bütün dairelerin ben müesseselerinde bütün o zaman müessese var hepsi bize bağlı performans alacağım. Bir baktık artmış şey. Ölü sayısı şeyde direklerden, kazalardan, iş kazalarından.
Ben aldım şeyi. Daire başkanı aldım görev. Daire başkanı meğersem Kenan Evren'in şeyiymiş. Akrabasıymış. Rahmetli şey aradı.
Baltayı taşa vurdu.
Evet dedi ki ya bunu geri iade et dedi. Dedim ya öyle bir şey olmaz. Ben hayatta kesinlikle yapmam. Ve geri şey yapmadım. Sebep odur. Bakan dinlemedi. <clears throat> Gelelim zamma. Bak bu kadar para topladık. Topluyoruz yani. Para, yatırım da yaptık. Bakın en büyük yatırım, karne bilirsiniz mühendislik hani alıyoruz biz ayrılırken. En büyük yatırım da benim o zaman olmuştur. 94-95 en büyük yatırım oldu. Zam yapma, basın mensuplarına biz de konuşuyorduk. Bakın şimdi bürokratlar konuşamıyor. BOTAŞ Genel Müdürü çıksın konuşsun. TEDAŞ Genel Müdürü çıksın. Ben bütün ya ben televizyonlara çıkıp konuşuyordum.
Milletvekili konuşamıyor, bakan konuşamıyor. Senin sevdiğin bakanlar konuşamıyor.
Dedim ki söz veriyorum. O zaman elektrik zamlarını bizim yönetim kurulu yapıyordu. Yönetim kurulu toplanıyoruz. 5 gün karar veriyordu. Ben zam yapmayacağım dedim. Basın böyle toplandı yapmayacağım. Allah Allah %125 şey var. Niye yapmıyorsunuz? Efendim bizim paramız dolu. Ben kendi başıma da karar vermiyorum. Daireleri topluyorum. Uzman arkadaşları topluyorum. Gelir bilançomuza bakıyoruz. Gelirimiz giderimiz de paramız çok. Zamma gerek yok. Zam yapmayacağım dedim. Ne oldu biliyor musunuz? Ben Kasım ayında Fransa'ya gittim. Bir elektrik toplantısı vardı. Ha, bakan arıyor beni. Bak burada da özel sektörün maalesef yanlışlarını söyleyeyim. Madem özel sektörü haklısınız. Bakan arıyor beni. Diyor ki Başbakan Tansu Çiller o zaman. Diyor ki zam yapacaksın şeye. Elektriğe zam yapacaksın. Diyorum ki bak Sayın Bakanım, o da bürokrasiden gelen birisi. Benim şu kadar param var. Zam yapmama gerek yok. Zam işte enflasyon zaten yüksek. Elektriğe zam yaparsanız bu enflasyona bayağı çok etki eder. Büyük şeyde etki eder. Türkiye'nin bir enflasyon problemi var. Yapmam dedim. Ya başbakan söylüyor diyor bana. Olsun dedim, başbakan bilmiyor. Onlar. Peki başbakanı zorlayan kim? Onları zorlayan kim? İşte bu özel sektör. Biz durumu düzeltmişiz. Çukurova, Kepez elektrik üretiyor ama elektrik ucuz olduğu için onlar kendilerine göre zarar, zam yapacaksın. Kasım ayında ben Fransa'ya gittim. Genel Müdür Vekili Hasan Tüzüner, iyi bir arkadaştır. Hazineciydi o zaman. Hazineden almıştım ben onu. Beni aradı telefonda, ben şeydeyim, Fransa'dayım, Paris'teyim. Sayın Genel Müdürüm, işte Sayın Bakan talimat verdi, Sayın Başbakan talimatı, yönetim kurulunu topluyoruz, zam yapacağız. Bak gelirsem <laughs> şöyle yaparım, böyle yaparım. Sakın yapmayın. Ben söz ver. Bak uzmanları topla, arkadaşlarımızı topla. Zama gerek var mı ya? Biz para veriyoruz, hazineye para dağıtıyoruz. Para, her yer para dolu.
İşte daha çok para istiyorlar.
Ha, yatırım da yapıyoruz. Niye? Özel sektör işte elektriğe zam istiyor. Onlar şey yapıyorlar ya. Ve dedim ki bak o zaman insaflı yapın. Enflasyona etki olur. Çok etkiler. Cidden bakın %125 enflasyona rağmen arkadaş mecbur kaldı. Bakan Bey emretmiş. Alırım görevden. Ama aradım Bakan Bey'le. Dedim ki bakın ben yapmayacağım dedim. Ve bu yanlış, çok yanlış.
Ama dedim işte oranı unuttum. Şu oranda olursa ben istifa ediyorum. Yani buradan istifa ediyorum. Paris'ten istifamı gönderiyorum. Neyse toplandılar. Çok cüzi yani %20 falan civarında işte o zamanki şeye göre bir zam yapıldı. Bakın işte ehliyet, liyakat yani bilir yani kurum. Şimdi diyorsunuz ki bakanlar alkışlıyor. Olur mu ya, bürokrasi budur yani. Ben Sayın Özal'a da Ekonomik Mali İşler Başkanlığı yaptım 5 sene bak aynı şekilde orada da yani biz doğruyu söylüyorduk. Uzmanlarla yani bilim, biraz önce çok güzel söyledi. Akıl ve bilimin gerektiğini. Bunlar teknik konulardır, uzman konulardır. Sayın Başbakan bilmeyebilir veya yanlış bilgi gelebilir. Ben topluyordum uzmanlarımı. Şu konuda bir yazı geldi. Başbakan şunu yazın, şöyle bir genelge ekonomik mali işlerden. Arkadaşlar uygun değil ama bana yazacaksın diye emrediyorlardı. Yazın diye. Yazıyordum, altına başkan olarak şerh koyuyordum. Diyordum ki şu uygun değildir. Birçoğunu Sayın Özal imzalamamıştır. İmzaladı da olmuştur ama imzalamadı da olmuştur. Bürokrasi budur, teknik iş budur.
Şimdi Mehmet Bey tabii rahmet,
İşte Türkiye'de bunu yapamazsınız.
Mehmet Bey'e aslında ben teşekkür etmek isterim. Çünkü özelleştirmenin nimetlerini bir güzel anlattı. Özel sektörün nasıl baskı yaparak zam yaptırdığını söyledi.
Ama evet işte burada da siyasetin hatası. Ben o yüzden emekli oldum.
Siyaset, miyaset.
Onu da söyleyeyim ayrıca.
<laughs> Sonuçta
Ben 46 yaşında emekli olmamın sebebi de odur. Kazandığım halde tekrar TEDAŞ Genel Müdürlüğü'nü, hatta uygulamayan bakanı 1,5 milyar lira o zamanki parayla tazminat ödedi, Danıştay kararlarını uygulamayan. Ben çok meraklısı değildim. Ama ben ülkeme hizmet ettim. Bir şeylerimi yaptım. Baktım Türkiye'de şimdi parlamenter sistemde hani savunuyoruz bunu, onun da çok önemli. Türk siyaseti de taşlar yerine oturmamıştır. Ve Türkiye yönetilemiyor, kötü yönetiliyor. O gün de öyleydi. Bugün de böyle. 46 yaşında yepyeni bir siyaset oluşumu olsun diye ben emekliliğimi verdim, emekli oldum yani. Görevimi yaptım. Ve Türkiye'de iyi kötü işte Necdet Bey görüyor, işte görüyor. Beyefendi görüyor. Türkiye'yi görüyorsanız, dünyayı biliyorsanız bu siyasi yapıyla Türkiye'nin meselelerini çözmek mümkün değil. Açık söyleyeyim.
bu bugünkü rejim çözebilir mi?
Ve hayır, daha da kötüye gitti. Şimdi bakın rakamlara bakın işte %36,8. 2003 yılında 29'du en kötü şey, enflasyonun çıktığı nokta 29'du. %29'dan aldıklarında 20 sene sonra gelinen nokta %36.
%80 ne
Ya %90'ın
Ya bu şeyin ben
36'sı?
üstünde.
resmi rakamı.
Ya
Bakın kurumların çürütülmesine de üzülüyorum.
o günkü resmi rakam doğruydu.
%80'dir.
Bugünkü resmi rakam yanlış.
Yani o zamanlar hiçbir TÜİK Başkanı o zaman, bakın ben genel müdürlük yaptım, bizim rakamlarla konuşuyoruz.
Bunu kimse inanmıyor buna.
Ben hepsi çok değerlidir. BOTAŞ Genel Müdürü Allah rahmet eylesin, Hayrettin Uzun, beraber çalıştık.
Aa, öldü mü Hayrettin Bey?
Bizim hem de üyemizdir, hani sen Demokraside Birlik Vakfı var.
Allah rahmet eylesin. Evet evet, Hayrettin Bey çok oldu.
Mesela BOTAŞ Genel Müdürü oldu Oktay Vural, o da bizim üyemizdir. Yani
O da arkadaşım, bizim Ömer Göktuğ'un cenazesine de geldi Ömer'cim.
evet, şimdi bizim o dönem Özal niye başarılı olmuştur veya Demirel niye?
Oktay'cım sağ olsun.
Ehliyet ve liyakattır. Yani bürokrasi, kurumlar önemlidir.
Ya Mehmet Bey, ben Özal'ı rahmetli 10 yıl, Demirel'i de izledik 10 yıl ama Özal'ın özellikle bu 12 Eylül darbesinden sonra mevcut bir bürokratik yapı vardı.
Kurumlar.
Tabii önemli bir kısmı da 12 Eylül darbesinden önce olanlardı. Hatırlarsınız yani pek bir değişiklik olmamış. Ama bürokrasi kesim daha aydın, daha liyakatlı, daha yetişmiş, daha kariyerli insanlar ve kendi kendine yükselen insanlar vardı mesleklerinde. Rahmetli Özal'a şikayet ederlerdi siyasiler, grup toplantıları, basına kapalı filan. Hatta birinde hiç unutmuyorum, geçen bir de anlattım. En